Valens su kemerleri, yani Bozdoğan kemeri ne dikey ahşap bir evde doğdum. Doğduğum evde hatıralarım doğduğumdan itibaren başlamış değil, çünkü annemle babamın evliliğinde Kadıköy'de büyük babamın evinin yanındaki bir evde ilk evlerini kuruyorlar. Dolayısıyla evvela bir Kadıköy var. Daha sonra da aslında annemin babamdan ayrılması üzerine gözümü açtığım ve hatırladığım zaman Heybeliada. otuz sekizde doğmuş bir çocuğun harp içindeki ilk yıllarının karartmalar dahil bir ada imajı ve gündüzlerinin inanılmaz renkleriyle böyle bir çocukluk. Ben ender şanslılardan biriyim. Çünkü anne tarafımda da baba tarafımda da gerçek sanatçılar vardı. Bir kere baba tarafım anane olarak, aile ananesi olarak bizim bildiğimiz vesaikle, yapıtlarla takip edebildiğimiz kısmı ailenin erkeklerinin hepsinin hat tat oluşu. Ama bunlar meslek olarak onunla geçinen insanlar değil. Onlar büyük toprak sahipleri. Şimdi baba tarafımdan öyle. Anne tarafımda sanata olan yatkınlık bir dayımda çok ileri bir noktada çıktı. Bir deha olarak çıktı. Yani bir deha diyorum altını çizerek. Aslında gerçek cumhuriyetin, gerçek cumhuriyetin bir eseri ama kendini yapan bir eser. İki kardeş, annemin abileri, Birinci Savaş'ın öncesinde Bahriye'ye kaydediliyorlar. İstiklal Savaşı başladığında iki kardeş okuldan kaçarak milli mücadeleye katılıyorlar. Ve yirmi yaşında gazi olarak dönüyorlar.
Şimdi onlardan küçüğü bütün bu süreç içinde daima büyük bir müzik tutkusu var. Evvela kendi yaptığı curayı çalıyor, sonra tambura geçiyor. Daha sonraki yıllarda bir akraba, Almanya'dan bir doktor akraba dönüyor ve diyor ki yavrum sen diyor şeyi seviyorsun diyor müziği, gel bakayım sana bak şimdi bir şey dinleteyim diyor. Bir plak koyuyor, Beethoven'la karşılaşıyor ve aşk oluyor. Ne bu ya diyor, ne alet bu diyor, violonsel diyor. Tambur çaldığı için yaylı tambur da deniyor filan. O zaman Yavuz Zırhlısı'nda bu bilmem onbaşı şeyinde seviyesinde. Ama İstiklal Madalyası kararı çıkmış falan yani böyle daha verilmemiş daha o zamanlar, daha sonra veriliyor. Ama yani gazi yani. Bu sefer bütün gayreti kendini attırmak. O olmuyor, bu olmuyor. Yüzbaşıya tokat atıyor ve bunu ihraç ediyorlar artık. Ve elinde bir violonselle, cebinde üç kuruş parayla bir adam İstanbul'un ortasında kalıyor. Müzik öğrenmek için bulduğu küçücük parayla bir hoca buluyor. Ondan sonra o hocanın verdiği egzersizleri o zaman Şehzadebaşı'ndaki sinemalarda, sessiz filmlerde müzik yaparım diye aleti gören mühim bir şey zannediyor. Bunun yaptığı bir şey yok. Bu sadece gacırlatıyor yani. Sadece egzersiz yapıyor. Biraz heyecanlı hastanelerde falan. Yani böyle bir mücadeleyle bu adam radyo salon orkestrasında çalacak bir noktaya geliyor. Kendi enstrümanını tamir ederken sağdaki soldaki kişilerin kemanını tamiri falan, yaylı sazları üzerine uzman oluyor. Bu ileride konser kemanlarını yapan bir luthier oluyor. Türkiye'nin en tanınmış luthiyesi oluyor. Türkiye'de yapılmış tek arşe bu adamcağızın arşesidir. Heykele merak sarıyor, heykel yapıyor. British Museum'daki bir halıya aşık oldu bu adam. Halı dört metre. Fotoğraflarını bulup onların kartonunu çıkarıp bunu iki metreye indirerek bu halıyı iki senede dokudu efendim. Bu bir cumhuriyet anıtıdır bence tabii ve aydın ve geliş, gelişen bir adamdı. Halamsa babamın ablası, Türk resminin önemli bir ismidir Bedia Güleryüz. Şimdi Cumhuriyet kuşağının kültürel aydınlatma, sanatsal aydınlatmasında yeri olan insanlar bunlar. Sonra da sıra bana geliyor.
Babam yeteneğimin farkındaydı ama babamın kendi bir eğitim programı vardı. Babam muhafazakardı. Gelenekleri, dini değerleri, milli düşünceyi, milliyet düşüncesini derinden anlayan ve aidiyeti çok önemseyen biriydi. Ve benim eğitimimde bu temel meseleyi zorlayarak ve ciddi olarak bir metot içinde götürmüştür. Üvey ablamı da bu doğrultuda eğitti. O ablam o yolda devam etti. O doğrultuda. Ben o doğrultudan ayrıldım. Şu noktada ayrıldım. Mesela beni Fransız okullarına yolladı. Saint Joseph'e üç sene gittim. Haylaz bir öğrenciydim. Orada atıldım. Tekrar Saint Benoît'a yazdırdı. Bilmem falan. Beş sene benim bir öyle bir zamanım var. Edebiyata yatkınlığı var. Edebiyatı çok önemsiyor ve benim bir yazar olmamı daha çok istiyor. Ve mesela çok erken yaşta bana Ahmet Haşim ezberletirdi yani. Yani mesela babamdan ben ya işte baba pabucum eskidi diye öyle bir şey de bulunamazdı. O tayin ederdi ne zaman ne alır. Çok büyük mesafemiz var. Siz denir babama zaten bütün o zaman öyleydi yani. Bizim mesela aile evinde, büyük babamın salonunda bütün Türk resminin ustalarının iş resimleri vardı. Çallı, Feyaman Bey, Ayetullah Sümer, Cemal Tollu falan mesela. Çok iyi örnekler, resim örnekleri gördüm. Şimdi bir yanıyla böyle bir ortam ve ayrı bir şey yaşıyorsunuz. Ben akademiye girmek istediğimi, şunu yapmak istediğimi falan. Sen evvela liseyi bitir, sonra hukuk oku, ondan sonra karar ver. Ya bu olacak iş değil tabii yani. Babamın beklemediğim bir hızla hayatını kaybedişi ve o güne kadar kontrol altında ve bir kabın içinde oluşunuz, o kabın kalkması. İlk ağızda kararlarınızı kendiniz vermeniz ve yolu kendiniz çizmeniz. Ve benim tabii birinci derecede çok içimde yaşattığım, beslediğim bir şey var, resim. Ve akademiye gireceğim. En sonunda ben akademiye girdim. Ve resim benim istediğim şeyler olmadı. Baktım birinci sene etrafımda çok tutuk bir eğitim, çok klasik. Tabii ben daha başka türlü nasıl oluru bilecek kadar Bilgi sahibi değilim ama eğitimin temposu ve ben atılgan ve genç bir atım yani. <laughs> Yerimde duramıyorum yani daha çok yapma falan ama çok basit sayılarla sınırlı efendim bir klasik heykelin karşısında on beş gün bir desen çizmek falan benim bütün resim şeyimi kırdı. Ama ben bunun arasında ayrıca yine ikinci aşkım tiyatro var. Daha çok erken yaşta başlayan bir tiyatro deneyimim var. Annemle babamın ayrılığı nedeniyle babam anneme yollamadığı bir süreçte ben bir gün kaçtım anneme. İlkokul ikinci sınıfta ve İstanbul Kadıköy'den ta Fatih'e gittim tek başıma bir şeyler böyle. İlk maceram ve ilk başkaldırı falan. Oradan itibaren beni bir yatılı okula yazdırdılar. Orada bir tiyatro sahnemiz var ve de öğretmenler tiyatro aşkı olan öğretmenler. Akşam etütlerinden sonra çıkıp oyun oynuyoruz. Şimdi oradan başlayan bir şey var böyle bir tiyatro. Oyunculuktaki biraz belirginliğimle beni profesyonel sahneye çağırdılar. O da Türkiye'de kurulan ilk politik tiyatro. Yani arena tiyatrosu bir devrim tiyatrosudur ve Türk tiyatro tarihinde devrimdir. O daha sonraki yıllarda Ankara Sanat'a dönüştü. Ama biz bir yılda dört oyun oynadık. Kimler var? Bir kere başta Asaf Çiğiltepe, Atilla Tokatlı o zaman. Daha sonra kadromuzda Tolga Aşkıner, Tuncer Necmioğlu, Ani İpekkaya, Çetin İpekkaya, Genco, Şevket Altuğ daha sonra tiyatroya geçti. Umur Bugay orada isimlendiler. Ege Ernart, Başar Sabuncu, yani Türk tiyatrosunun her yönden önemli ismi. Buradaki tavır bir kere tiyatro edebiyatında düşünce bazlı yazarların oyunlarını ve de bunların bir eğitici vasfının olması, bir düşünce vasfının olması. Übü'yle başladık. Yani Alfred Jarry'nin Übü'yle. Übü bir darbe yapan, tamamen oportunist, hiçbir değere inanmayan, sade kendine davranan bir kişi. Ve bu orduyu kanalizasyona atıyor, adaleti kanalizasyona atıyor, bütün değerler ya onun yerine kuklaları getiriyor falan kendi ekibi. O günün demokratik şartları içinde bu oyunu oynadık biz. Bugün biz bu oyunu oynayamayız.
Asaf'ın her oyuncudan beklediği şey şuydu. Sade oyunculuk yapamaz. Her oyuncunun başka tiyatroda başka ikinci bir işi olacak. Ben mesela bütün oyunların kostümlerini ben çizdim, ben yaptım. Böyle bir tiyatroydu bizimki. Ve herkes aynı maaşı alırdı. Elektrikçisi de aynı maaşı alırdı, rejisör de aynı maaşı alırdı, terzi de aynı maaşı alırdı. Ve sürekli tabii tartışmalar olurdu. Düşünce üzerine, tiyatro yapıları da biz bir Arto tiyatrosunun metodu üzerine şu su bu su falan. Şimdi orada ben resimdeki tıkanıklılığın nedenini anladım. Size verilen metot diye verilen şeyin ne kadar tutucu, ne kadar battal, ne kadar esastan ayrılmış. Çünkü göreceli çok özgür bir okuldu ama öte yanıyla da düşünceyi tümüyle engellemiş ama bunun üstü gayet kapalı. Yani hiçbir hoca bir akımın temel nedenlerini oturup doğru dürüst anlatmamıştır yani bunu, çünkü her birinin arkası sosyopolitiktir yani. Bunu tartışmadığım bir noktada, bunu bilmediği bir noktada biçimler öyle havadan gelmez yani. Ben döndüğüm zaman, ben şey çaktığımda, hah şimdi resimde ne yapılır anladığımda öyle döndüm ben. En önemli mesele nedir hayatında? Ondan bahset. Bunu da tiyatroda öğrendim. Amerikalı oyun yazarı bana ilk şey olarak bunu söyledi. Neden şikayetçi? En fazla neden konuşmak istiyorsun? Onu, onu söyle kardeşim, onu bul ve onu söyle. Çok mühim bir şey bu. Bütün hayatımın noktası, dayanak noktası, yaptığım işlerin heyecanı ve enerjisi oradan geldi. Meselem var mı? Var. Nedir? İşte bugüne kadar getiren, bugün içinde olduğumuz haller bizi ilgilendiriyor mu? Geçen bütün bu süreçler altmış sekizi yaşadık. yetmişleri yaşadık. yetmiş beşte ben Türkiye'ye döndüm. Akademi hocası olmak için aldığım bursla, devlet bursla geri döndüğümde beş sene Türkiye'nin en berbat gençlerinin kırıldığı bir noktada hocalık yaptı akademide. Ama titrimi kullanmaya müsaade edilmeyen bir alan verildi. Ben de orada öğrenci yetiştirdim. Bir noktaya geldi. Sistemle bunların uyuştuğunu anladığım anda bunun devamının olmayacağından istifa ettim ve New York'a gittim. Beş sene başka bir şey yaşadım. Beş kuruşsuz. Ben akademiden ayrılma kararını verdiğim zaman Fransa'da bir sergiye gidiyordum. Trende Uyuyamadım gece. Dedim ki ne yapıyorsun ya? Sergi açmaya. Kimse, sen ressam mısın? Hoca mısın? Ne, ne, neyle yaşıyorsun? Şu akademide hocayım. Gene ha dedim. Sıkıyor mu dedim. Sıkıyor mu? Bırak. Tek başına ressam olabiliyor musun? Döndüm. Karıma dedim ki ben istifa ediyorum akademiden. Sadece resim yapacağım. Beş kuruşsuz yaşamak. Arkasız yaşamak. Anlatabiliyor muyum? Ben elli yaşında ancak kendime gelebildim. elli yaş. elli yaşındaki sergimle. Bütün gaye kendini, kendi yaptığın işi ve kendi düşünceni gerçek arenada denemen. iki bin on beşte burada retrospektif sergim Modern Müze'de yapıldığı zaman ben Paris'teydim. Ardından iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki sene üst üste ve iki bin yirmi iki bu sene. Üç sergi. Ve buradaki eleştiri ve buradaki e, bakış, buradaki değerlendirmeler, bu benim kendime koyduğum bir sınav. Belli bir yaşta, bu seksen sonrasında yaptığım işler bunlar. Demek ki kendinizi büyük sınavlarla sorgulamalısınız. Bir ömür boyu bir adam kendince seçeceği yolu bulmalıdır. Evvela kendi içinde kendini aydınlatman lazım ki o ışık etrafa yayılsın. O cumhuriyet olur. Ne mutlu ki cumhuriyete biz yaramaya çalıştık. Bunun bilincindeyim yani. Ben daima belli bir şeyi, bugün de bir şey, bir şey temsil ediyorum. Ben Fransa'daki sergilerimde çıkan eleştiriler, yazıların hepsi Türk sanatçısı olarak çıkıyor kardeşim. Türk. Ha bu şimdi bu benim için ciddi bir şey. Çok ciddi bir şey.